Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Ben Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İlköğretim Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği Bölümü 1. sınıf öğrencilerinden Enes Özdemir. Röportaj etkinliği kapsamında Genç Gönüllüler Kulübü Genel Başkanı ve kurucu üyelerinden Mustafa Tunç abiyle beraberiz. Onunla bir röportaj gerçekleştireceğiz ve bize zamanlarını ayırdığı için tekrar teşekkür ediyorum. Öncelikle Mustafa abiyi bir tanıyalım isterseniz. Mustafa abi Marmara Üniversitesi Uluslararası İlahiyat Bölümü Temmuz ayı mezunu. Formasyonunu yapmış, aynı zamanda bir pedagog. Kendisini bir tanıyalım isterseniz. Mustafa abi, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Adım Mustafa Tunç. Konya Ereğliyim. 1989 yılında Avustralya Melbourne şehrinde dünyaya geldim. Lise öğretimimi tamamladıktan sonra Diyanet İşleri Başkanlığımızın açmış olduğu Uluslararası İlahiyat Programı'na dahil oldum. 2008 yılında öğretimime başladım. Marmara Üniversitesi Uluslararası İlahiyat mezunuyum. Temmuz ayında da formasyonla birlikte mezuniyetimi tamamladım.
Peki Mustafa abi, biraz kulüp faaliyetlerinden bahsedelim isterseniz. Bu kulübün kuruluş amacı ne? Yani niçin kuruldu? Veya siz bu işe neden gönül verdiniz?
Aslında bizlerin de aleminde böyle bir hizmet daha önce yoktu. Çünkü farkına varamamışız. Ve biliyorum ki birçok kardeşim de bu kurumların var olduğundan haberdar değil. Bu kurumlar nedir? Hangi alanlara bizler ilgileniyoruz? Ve kuruluş amacımız nedir? Genç Gönüllüler Kulübü 2010 yılında resmi olarak kuruldu. Bundan önce memur abilerimiz ve ablalarımız çocuk esirgeme kurumlarını fakültemize piknik yapmaya getirmişlerdi. Bizler de o zaman ikinci sınıfın son dönemlerinde çocuklarımızla birlikte pikniğe iştirak ettik. Çok güzel vakit geçirdik. Daha sonra bizim için bir farkındalık oldu ve bir hafta sonra aynı programı başka bir çocuk esirgeme kurumunda Valide Bağ Korusu'nda gerçekleştirdik. Şu anki dekanımız Ali Köse'nin önderliğinde ve memur ablalarımız ve abilerimizin desteğinde bizler Uluslararası İlahiyat ve yerli öğrencilerle birlikte Genç Gönüllüler Kulübü'nü 2010 yılında resmi olarak kurduk. Kulübümüz Aile ve Sosyal Politika Bakanlığı bünyesindeki çocuk esirgeme kurumları, yetiştirme yurtları, çocuk evleri, umut evleri, huzur evleri ile ilgilenmektedir. Kulübümüzün amacı bu kurumlardaki olan insanlara manevi destek vermek, onları topluma kazandırmak ve sosyalleşmelerini sağlamak.
Peki bu kulübün ve sizin diğer bu ve benzeri kulüplerden ayıran özellikler nedir mesela? Farklı kılan.
Bir genç gönüllü fedakarlık ve gönüllülük esasına dayalı olmalıdır. Çünkü bizim kulübümüz hiçbir şekilde maddi bir karşılığı yoktur. Buradaki gönül veren arkadaşlarının tamamı rıza ilahi doğrultusunda vaktini ayırmaktadır.
Ve hizmetimiz bu çocukların gerçekten topluma kazanılmasını sağlamaktır.
Peki böyle herhangi bir dernek, dini vakıf, kuruluş bağlı mı böyle bir yere? Yoksa
Kulübümüz hiçbir cemaat, cemiyet, parti, dernek, vakıfa, derneğe bağlı olmamaktadır. Bunun avantajı da aslında bizlerin kapsayıcı olmasını sağlıyor. Yani bu hizmete dahil olmak isteyen, yardım etmek isteyen, faydalı olmak isteyen herkese kapımız açıktır.
çok iyi. Peki bu kulüp sadece Marmara İlahiyat'tan mı sınırlı yoksa farklı yerlerde de şubeleri var mı?
Bizler kulüp olma hasebiyle bütün Marmara Üniversitesi'nde faaliyet gösterme imkanımız vardır. Ayrıca İstanbul Üniversitesi'nde, Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde, Ankara Üniversitesi'nde ve İstanbul'da birçok üniversitede temsilcilerimiz vardır ve şubelerimiz vardır.
Peki ileriye dönük projeler olarak neler düşünüyorsunuz mesela? Hani çocuklar için, kulüp için, kendiniz için.
Kulübümüz 4 senedir istikrarlı bir şekilde devam ettiğinden dolayı bu kurumlara daha çok vakıf olduk ve gelen arkadaşlara da özel eğitimler vererek bu kurumlara daha iyi yerlere gelmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bakanlığımızla birlikte inşallah protokol imzaladıktan sonra Spor Bakanlığı'ndan veya İstanbul Kalkınma Ajansı'ndan belli bir proje yazarak ve bu projede aldığımız fonla birlikte yetiştirme yurdundan çıkan çocuklarımıza ev açmayı planlıyoruz. 3 tane öğrenci arkadaşlarımızdan ve bir tane yetiştirme yurdundan çıkan kızlarımızı ve oğlumuzu o evlere yerleştirerek onlarla birlikte sosyalleşmesine ve topluma kazanmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, inşallah bunlar gerçekleşir, muvaffak olursunuz. Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı kendiniz için?
Bizlerin sizler gibi gençlerden beklediğimiz bu hizmete sahip çıkmanız. Çünkü bizim hizmetimiz şahıslara bağlı değildir, bir şahsi maneviye bağlıdır. Bu kurumlar unutulmuş, insanlar arkalarını dönmüş bu kurumlara. Bizler ümmeti Muhammed'in tekrar buraları hatırlamasını, bu çocuklarımıza sahip çıkmasını istiyoruz. Çünkü eğer bizler bu çocuklarımıza sahip çıkmazsak bunlar fuhuşa, tecavüze, şiddete, sokakta çalıştırmaya, mafyanın ellerine düşme gibi olasılıklar var ve bunların sadece maalesef %1'i hayatı tutunuyor. Bizlerin belki de koruyucu aile projesine dahil olmamız gerekiyor ve bu çocuklardan birer tane alıp bizim kendi çocuklarımızla birlikte yetiştirmemiz lazım ki onların da toplumun birer bireyi haline gelsin. Toplumun suç unsurundan ziyade toplumun birer yapıcı unsuru haline gelmesini diliyoruz.
Evet, hem bu röportaj neticesinde hem de ben bu kulübün bir üyesi olarak hani gittik gördük ortam, hani sevgi evleri olsun, çocuk esirgeme kurumları olsun. Buralara gerçekten hani maddi olarak değil de zaten buradaki kalan çocuklar hep devletin çocukları ve maddi olarak değil, tamamen manevi olarak gönüllülük esasına göre sevgiye, ilgiye, merhamete ihtiyacı olan çocuklar. Yani sizleri de bu vesileyle aramızda görmek isteriz.
Bu çocukların rol model olabilecek abilere, ablalara ihtiyaçları var. Çünkü şahsiyetli bireyler olarak yetişmeleri gerekiyor. Ve bu yüzden bilhassa ilahiyat fakültelerinin büyük bir sorumluluk düşüyor. Yani tüm ümmetin üzerine olan bir sorumluluk da ama burada muhatap olarak bizim de mutlaka bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bu hususta sizlerin de gönüllerini bekliyoruz. Gönüllerinizi bize bağışlamanızı bekliyoruz. Biz büyük bir aileyiz. Sizleri de aramızda görmek ve bu aileye katılmanızı umut ediyoruz. Siz de tutun ki yetişsin diyoruz.